Olamaz, kurt sesleri hala geliyor. Ben şimdi ne yapacağım ya, ne yapacağım? Kurtulmam lazım buradan. Keşke evden kaçmasaydım, keşke. Kim bilir annem ve babam beni şimdi ne kadar çok merak etmişlerdir. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Keşke eve geri dönebilsem. Kurt sesleri çoğaldı ya. Bu taraftan geliyor sesler. En iyisi şu tarafa doğru gideyim. Kurtlardan uzaklaşmış olurum hem. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Anneciğim, babacığım, ne olursunuz kurtarın beni buradan. Yalvarırım size, kurtarın. Ama beni nasıl bulacaklar, nasıl? Umarım beni bulabilirler. Şu karşıya geçeyim. Belki de kurtlar sudan gelemezler. Evet evet. Tamamdır. Bu taraftan gideyim. Çabuk çabuk, çok yaklaştılar ya. Kokumu alıyorlar galiba. Gelmeyin kurtlar, gidin, gelmeyin. Ben ufacık birisiyim ya. Beni yeseniz karnınız doymaz. Şu tarafa gideyim. Keşke kalacak bir yer bulabilsem, keşke. Miray, hadi gel. Oğlumuzu aramaya gidiyoruz, çabuk. Hızlı ol Miray. Aslında şehir dışına çıkmak yasak. Ama bizim de oğlumuzu aramamız lazım. O yüzden şehir dışına çıkacağız. Polis bize çekmeyin dedi. Ama bunu yapmak zorundayız. Fakir, peki nasıl çıkacağız şehir dışına? Her yer çitlerle çevrili. Miray, bak şimdi aklımda bir plan var, gel beni takip et. İşte bu mezarlıktan çıkabiliriz. Bu mezarlıktan şimdi bir blok alacağız. Buradan aldığımız blok sayesinde şu çitlerin üstünden atlayabiliriz. Tamam mı Miray? Tamam fakir. Hadi sen git bloğu al. Ben seni burada bekliyorum. Tamam Miray, bekle burada. Hemen bloğu alıp geliyorum. Şu köşeden bir yerden alayım. Tamamdır. Evet, bu işimizi görür. Tamam, hemen çıkayım buradan. Miray, hadi gel. Bloğu aldım. Artık gidebiliriz. Geliyorum fakir, hadi gidelim. Gel Miray, gel. Kimseye çaktırmayalım. Şu evin arkasından burayı terk edebiliriz. Evet, babamın öğrettiği gibi kendime bir taş kılıç yaptım. Bu taş kılıçla kendimi savunabilirim. Gelin kurtlar buraya, gelin. Korkmuyorum sizden. Eğer ki karşıma çıkarlarsa direkt onları öldüreceğim, direkt. Bana saldırmaya falan çalışırlarsa kendimi korumak için bunu yapmak zorundayım. Babam bana böyle öğretmişti. Onlardan korkmamam lazım. Onlardan korkarsam daha çok üstüme gelirler. Neredesiniz kurtlar? Çıkın! Çıkın karşıma! Arkamdan saldırmayın da gelin yüz yüze savaşalım sizinle. Ben kimle konuşuyorum ya? Kurtlara resmen savaş teklifi ediyorum. Neyse.
Tamam, buradan gideyim. Kurtların sesi iyice uzaklaştı. Herhalde bu saatten sonra karşıma çıkmazlar ya. Kurtuldum onlardan. Oh be. Yarın sabah olsun da eve geri dönebilirim artık. Birazcık şuralarda sabah olmasını bekleyeyim. Sabah olunca da kurtlar iyice uzaklaşacak zaten. O zaman eve geri dönebilirim. Tamam. Şurada biraz yatıp uyuyayım en iyisi. Etrafta kimsecikler yok. Kurt da yok. Zararlı bir yaratık da yok. Tamam, burada yatıp uyuyabilirim. He? Ne oluyor ya? Gidin buradan. Gidin. Yaklaşmayın bana. Yardım edin. Yardım edin, peşimdeler. Öldürecekler beni. Gelmeyin. Gelmeyin. Olamaz. Kaç kaç kaç, peşimdeler. Gidin buradan. Gidin, ne yapacağım ben şimdi? Hayır, gelmeyin. Gelmeyin peşimden. Orada bir yer var. Oraya gidebilirim. Gelmeyin. Gidin. Hayır, takip ediyorlar. Tamam, suya girmiyorlar. Evet, kaçabilirim artık. Suya girmediler. Oh, son anda kurtuldum ya. Tamamdır. Olamaz. Burada bir köy var. Bu köyde saklanabilirim. Umarım bana yardım ederler. Umarım. İşte oradalar. <laughs> Tamam, bunu öğrenmem iyi oldu. Köpekler ve kurtlar suya giremiyor. Bunu öğrenmem harika oldu ya. Oh be. Neredeyse ısıracaklardı beni, öldüreceklerdi ya. Evet. Şu köye gideyim de köylülerden yardım isteyeyim. Yardım edin köylüler. Kimse yok mu? Yardım edin. Evet, sonunda ulaştım köye. Miray, işte buradan çıkabiliriz. Gel Miray, gel. Etrafta kimsecikler yok. Tamamdır. Tam şuraya koyacağım. Evet. Artık buradan çıkacağız. Gel Miray, çabuk. İşte bu kadar. Artık çıktık şehirden. Oğlumuzu arayabiliriz. Polis şehirden dışarı çıkmayın demişti. Yasak demişti. Ama buna mecburduk. Sonuçta oğlumuz kayboldu, değil mi Miray?
Evet fakir. Merak etme, polis bize anlayış gösterir ve bize hiçbir şey yapmaz. Sonuçta bizim oğlumuz kayboldu. Onu bulmamız lazım.
Hiç merak etme karıcığım. Bulacağız oğlumuzu. Arda'yı bulacağız. Neredesin Arda, neredesin? Kimse yok mu? Yardım edin bana. Köylü abiler, yardım edin bana lütfen. Çok zor durumdayım. Kimsecikler yok ya burada. Evin içi de boş. İyi de bu köyde kim oturuyor? Kim yapmış bu köyü? Kimse yok mu? Hey! Evlerin içi boş, şuna baksana. Hiç kimse oturmuyor. Bu köy terk edilmiş bir köy sanırım. Evet evet. Şuradan üst kata çıkayım.
Şuna baksana ya, hiç kimseler yok. Sesimi duyan yok mu? Ses verin. Köylü abiler, köylü amcalarım. Yok, yok. Hiçbir yerde yoklar. Şuradan suya atlayayım. Şuraya gideyim. Belki şu evde birileri vardır. Evet, bakalım şu evde birisi oturuyor mu? Eğer ki orada da birisi oturmuyorsa bu köyde rahatça kalabilirim. Evet, bu evde de kimse yok gibi. İçerisi boş, burada da kimse yok. Bu köy terk edilmiş bir köy ya. Kimsecikler yok. Neyse, bu köyde illaki bir yatak vardır. Bir yatak bulayım kendime. Orada yatabilirim. Yarın sabah olmasını beklerim. Yarın sabah da burayı terk ederim. Şehre geri dönerim. Aynen öyle. Tamamdır. Hangi evde kalsam acaba? Bir sürü de ev var. İstediğim evde kalabilirim. Acaba bu köy neden terk edilmiş? Belli ki birileri saldırmış bu köye. Evet evet. Ama şimdi hiç kimseler yok. Rahatça durabilirim burada. Neyse. Şuraya gireyim de. İşte burada bir yatak var. Burada kalabilirim. Tamamdır. Sabaha kadar bu evde kalacağım. Sabah olunca da artık çıkarım buradan. Etrafta kimseler yok değil mi? Beni izleyen birisi yoksa rahatça uyuyabilirim. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Ben daha çok küçüğüm. Ben neden evden kaçtım ki? Neyse, burada yatıp uyuyayım. Arda, neredesin? Arda, ses ver. Ben polisim. Eğer ki sesimi duyuyorsan korkma. Çık karşıma. Fakir ve Miray seni çok merak ediyorlar Arda. Sana yardım etmek istiyorum. Sesimi duyuyorsan gel yanıma Arda. Benim yanımda sana kimse bir şey yapamaz, dokunamaz sana. Yanımda güvende olacaksın. Seni koruyacağım, söz veriyorum. Neredesin Arda, çık. Yok, hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu çocuk ya, nereye? Ama Arda'yı bulmam lazım. Sonuçta Fakir ve Miray'a söz verdim, onu bulacağım dedim. Fakir ve Miray da beni şehirde bekliyorlar. Nerede bu çocuk, nerede? Acilen bu çocuğu bulmam lazım. Fakir ve Miray çok üzülüyordur şimdi, çok. Neredesin Arda, çık. Polisim ben, sana yardım edeceğim. Acaba başına bir şey mi geldi? Heh? Burada bir yer var. Evet, bir köy. Belki burada saklanıyor olabilir. Acaba burada mı Arda? Dur ben şu köye bir gideyim ya. Burada olabilir. Arda, bulacağım seni, bulacağım. Fakir ve Miray'a söz verdim. O yüzden Arda'yı bulmam lazım. Şehirde beni bekliyorlar. Neredesin Arda, neredesin? Çık hadi ortaya, çık. Burada değil. Burada da yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Ama buralarda bir yerlerde olabilir. Her eve tek tek bakmam lazım. Bu evler küçük evler, buralarda olmaz. Ama ben yine de bakayım.
Nerede bu çocuk ya, nerede? Arda, sesimi duyuyor musun? Neredesin? Ses ver. Neyse aramaya devam edeyim. Şu evlere de bakayım, şuralara bakmadım. Bulacağım seni Arda, bulacağım. Fakir ve Miray'ın yanına götüreceğim seni. Onlara söz verdim, bu sözü tutmam lazım. Neredesin Arda, neredesin?